Abiler cümleten selamünaleyküm. Vallahi gene kalite bir gene kalite bir yer buldum. Bunlar damızlık kısımları. Şimdi Allah nasip ederse bunları alacağız. Şu boz dişinin bir yavrusu var hazır uçup oynayan. O da işlerinde üç üç buçuk saat havada kalıyor. Onlar da burada. Şöyle şurayı da göstereyim. Burayı da aldık. Vallahi ismini söylemeye hiç gerek yok. Ee, Kırıkkale'de birçok kişi tanıyor. Birçok kişi de bu kuşları besliyor gerçekten. Şöyle göstereyim. Takkalı gökbenekliyle beyaz perçemleş. Yavruları da şu kremle kırmızı. Kırçıl takkallar da beş. Bunlar da onların yavruları işte. O şimdi de Allah nasip ederse şeyden uçum yerinden kuşlar alacağız. Şöyle şuraya da göstereyim. Uçum yeri dışarı yerimiz belli olmasın sorarım dedi. Yerleri biraz sıkıntı. Uçum yerinin videosunu çekmeyeceğim. Çikolata arı, dumanı benekler, bozlar hep bir soy. Bilginiz olsun. Bunları değerlendirin. Kardeşinizin sözüne itimat edin abiler. Allah nasip ederse bunlar tezgahımız olacak. Özellikle bakın söylüyorum şu çikolatalardan gelme bu bozlar, dumanlılar. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi tezgahımız olacak. Şimdi buradan sonra da Yaşan'a gidiyorum. Yaşan'da İbrahim Aktu dayımın limonlarını alacağım. Limon perçemleri, limon sarılarını alacağım Allah nasip ederse. Baba sen şeyi getiriver. Dur anahtarı vereyim sana, salmaya getir. İbrahim dayımın limonlarını alacağım buradan sonra. Şimdi oraya gidiyoruz. Gene akşama güzel bir yayın olacak abiler beyler.